Eğitim ekonomisi, iktisadın oldukça geniş kapsamlı ve gittikçe gelişen bir alt disiplinidir. Eğitim ekonomisi, iş gücü piyasasında eğitimin getirisi, eğitim politikası ve eğitimin kalitesi, eğitim ve sanayinin etkileşimi, eğitimin ekonomik büyümeye etkisi ve eğitimin finansmanı gibi konuları kapsar. Aynı zamanda okul öncesi eğitimden başlayarak temel eğitim, lise ve üniversitede eğitim, iş yerinde mesleki eğitimle özellikle doksanlardan itibaren önem kazanan yaşam boyu eğitim gibi farklı düzeylerdeki yetiştirme kursları, sertifikalı eğitim gibi eğitim hizmetlerini analiz eder. Bu konularla ilgili olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır. Beşerî sermaye teorisi, iş yerinde eğitim ve firmaya özgü eğitim. Bu programı izledikten sonra eğitim hizmetleri nasıl tanımlanır, Beşerî sermaye teorisine göre birey eğitim yatırımına nasıl karar verir, Beşerî sermaye teorisine yöneltilen eleştiriler nelerdir ve hayat boyu eğitimle ilgili uluslararası kuruluşların yaklaşımları nasıldır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Eğitim ve sağlık her şeyden önce uluslararası yasalarla teminat altına alınarak evrensel insan hakları arasında sayılan ve kendilerine has özellikleri olan iki hizmet türüdür. İkisinin ortak yanları olduğu gibi farklılıkları da önemli boyuttadır. Farklılıkların büyük bir kısmı bilgi ve öğrenmeye ilişkin niteliklere dayanır. Diğer farklılıklar ise toplumların eğitim sistemini ve tıbbi bakımı nasıl organize ettiğine bağlı olarak ortaya çıkar. Örneğin sağlık sorunları genelde öngörülemeyen ve kişinin kararından bağımsız olarak ortaya çıkan sorunlarken eğitim kararı ya da okula gitmek öyle değildir. Okula gitmenin maliyeti önceden kestirilebilir ve okul masrafları cari bütçeden ya da tasarruflardan ya da kamu kaynaklarınca veya gönüllü yardım kuruluşlarınca karşılanabilir. Sağlık bakımı için talep daha öngörülemez olduğundan sağlık sigortası için bir piyasadan söz edilebilir. Oysa eğitimin sigortalanması söz konusu değildir. Benzer bir şekilde sağlık sorunları genelde acil müdahale gerektirebilirken eğitimle ilgili sorunların çok azı acildir. İkinci olarak eğitim genellikle birikimli bir sürece karşılık gelir. İçine doğduğumuz cahillik düzeyinin geliştirilmesini hedefler. Belirli bir alanda alınan eğitim ise daha sınırlı biçimde birikimli bir süreçtir. Ancak okuryazar olmak ve hesap yapabilmek her çeşit öğrenmeyi etkiler.
Tıbbi bakım tam tersine bir hastalık sonucu zarar görmüş olan kişinin sağlık durumunu yenilemeyi amaçlar. Bu yenilenme birikimli bir süreç değildir. Zira aynı kişi aynı hastalık nedeniyle tekrar acı çekebilir. Yine bazı insanlar genetik olarak şanslı olduklarından hiçbir sağlık bakımı talep etmeden yaşlanabilirler ama eğitimli bir insanın eğitim kurumuna başvurmadan beşeri sermayesini donatması mümkün değildir. Eğitimin bir tüketim malı olarak ele alındığı neoklasik modelde standart fayda maksimizasyonu varsayımı çerçevesinde insanlar okula, üniversiteye gider çünkü yeni bilgi elde etmekten hoşlanırlar. Bu durumda ilave bilgi elde etmenin marjinal faydasını bu bilgiyi elde etmek için harcadıkları zaman açısından marjinal maliyetine ya da fırsat maliyetine eşitleyerek optimal eğitim talebini yaratırlar. bin dokuz yüz ellilerde eğitim harcamaları üretim artışının ve ekonomik büyümenin nedenlerinden birisi olarak ele alınmıştı. Büyümenin kaynakları olarak sermaye ve emeğin katkılarının yanı sıra büyümenin açıklanmayan kısmı önce teknoloji olarak ele alınmıştır. Daha sonra Schultz, sermayenin niteliğindeki gelişme ve insana yapılan yatırımı içerecek şekilde bu açıklanmayan kısmı yeniden tanımlamıştır. Becker ile birlikte Chicago Üniversitesi'nde geliştirilen beşeri sermaye modelinin ilk versiyonlarında eğitim harcamaları aynen makine teçhizata yapılan yatırım harcamaları gibi ele alındı. Beşeri sermaye yatırımının amacı da gelecekte daha yüksek gelir elde etmek olarak formüle edildi. bin dokuz yüz seksenler ve bin dokuz yüz doksanlarda yeni büyüme teorilerinde eğitim, bireyin verimliliğini arttırmasından öte diğer iktisadi birimlerin etkinliğini yükselten ve böylece milli gelirdeki artışa kaynaklık eden bir unsur olarak ele alındı. Beşeri sermaye modeli, arz yönlü neoklasik bir teori olarak beşeri sermaye yatırımı yapan bireylerin iş gücü piyasasında iş yeri eğitimine nasıl yatırım yaptıklarını, bireylerin yaş kazanç profillerini ve kadın erkek ücret farklılıklarını analiz eder. Beşeri sermaye tanımsal olarak fiziksel sermayeye benzer bir şekilde yatırım kararı ve geleceğe dönük verimlilik ve kazanç beklentisi içerir. Bu anlamda lise ya da üniversiteye gitmek, bilgisayar kursuna yazılmak kadar check-up yaptırmak, röntgen çektirmek ya da yabancı dil, bilgisayar, liderlik kurslarına katılmak da beşeri sermaye yatırımı olarak kabul edilir. Çünkü bu tip harcamalar bireyin gelecekteki gelirini arttırır, daha sağlıklı yaşamasına ve daha yetkin bir biçimde hayatını sürmesine yardımcı olur.
Becker'a göre bir kişinin bilgi, beceri, sağlık ve değerleri birbirinden ayrılamaz. Söz konusu sermaye, fiziksel sermaye gibi kamulaştırılamaz, satılamaz veya satın alınamaz. Beşeri sermayenin dayanıklılığı ise bir kişinin sahip olduğu yaşam süresi kadardır. Beşeri sermaye, bir kişinin hem genetik olarak sahip olduğu beceri ve yetenek olarak hem de doğumdan sonra edindikleri olarak tasarlanır. Bireyin zorunlu eğitim, zorunlu olmayan eğitim ve tıbbi bakım gibi faaliyetlerine yaptığı harcama beşeri sermaye yatırımı olarak tanımlanır. İş yerinde mesleki eğitim de beşeri sermaye yatırımının önemli bir unsuru olarak ele alınır. Zira iş yerindeki eğitim çalışanı yeni beceri ve bilgi ile donatır ve böylece çalışanın potansiyel gelirini artıracağı varsayılır. Çalışanın beceri ve yetenek donanımı büyük ölçüde istihdam edildiği iş yerine bağlıdır. Bu yatırımların bugün yapılmasının nedeni bireyin gelecekteki verimliliğini ve kazancını artırmak olarak kabul edilir. Beşeri sermaye yatırımının iki temel boyutu olduğu kabul edilir. Zorunlu eğitim ve iş yerinde eğitim. Beşeri sermaye modeline göre eğitime ilave yatırım yapmakla kazanç düzeyi yükselir. Zira zorunlu eğitimin ve zorunlu olmayan eğitimin verimliliği artırdığı kabul edilir. Lisede ya da üniversitede alınan eğitiminin iş yerinde potansiyel olarak yararlı olacak genel yetenek ve bilginin kazanılmasına yol açtığı düşünülür. Ayrıca eğitimin iş yerinde lazım olacak bazı davranış kalıplarını da öğrettiği kabul edilir. Örneğin öngörüde bulunma alışkanlığı, iş yerindeki talimatlara uyma yeteneği, dakiklik ve sadakat gibi. Eğitimle büyüme, kalkınma arasındaki ilişki çok boyutlu ve tartışmalıdır. Bazı yazarlar eğitimin öğrenmenin yarattığı dışsallıkları, bazıları teknoloji ile öğrenim arasındaki yakın ilişkiyi vurgulayarak eğitimin büyüme üzerinde olumlu etki yarattığını söylerler. Buna göre büyüme ile eğitim arasındaki olumlu ilişki konusunda iki farklı görüş vardır. Büyüme ülkelerin başlangıçtaki eğitim düzeyinin bir işlevidir. Ülkelerin ortalama okullaşma düzeylerindeki değişme gelir artışlarının kilit belirleyicisidir. Aynı soruya yanıt arayan araştırmalardan biri okullaşmanın büyüme yarattığı görüşünü kabul etmiyor, nedenselliği tersine döndürüyor. Buna göre okullaşma büyümenin nedeni değildir. Tersine büyüme ve gelişme okullaşmayı arttırır.
İşverenlerin ücret dışı iş gücü maliyetleri arasında işe alma ve kariyer anlamında ödüllendirme maliyeti başta gelir. Çalışanı işe almanın ve iş yerinde kariyer merdivenlerinde yükseltmenin araştırma ve bilgi edinme gibi yüksek bir maliyeti vardır. İşe alırken sınav, mülakat, gazeteye, web sayfasına ilan gibi parasal harcamalarla birlikte işe alma sürecinin alternatif maliyeti olarak üretim zamanından çalınan zamanın parasal olmayan maliyeti de hesaplanabilir. Kurumcu iktisat, neoklasik iktisattan farklı olarak birey üzerinden analiz yapmaz, yapıya ve kurumlara önem verir. İş gücü piyasasında sendika, büyük ölçekli şirketler gibi kurumların işe almadan kariyer ilerlemesine ve ücretlerin belirlenmesine kadar belirleyici etkileri olduklarını kabul eder. Kurumcular piyasaları veri olarak almazlar. Tersine neden piyasanın birbirinden farklı ve birbirleri arasında geçişkenlik olmayan katmanlara ayrıldığını merak ederler. Tabakalaşmış iş gücü piyasaları yaklaşımı, iş gücü piyasasının ikili yapısına vurgu yaparak birincil ve ikincil piyasalar olarak nasıl yapılandığını araştırmışlardır. Birincil piyasa, formel iş bağlantısına sahip, güvenceli, sendikalı, tam zamanlı istihdam biçiminin hakim olduğu iyi işlerle temsil edilirken, ikincil piyasa ise esnek çalışma saatlerinin sendikasız, güvencesiz çalışmanın geçerli olduğu kötü işlerin başat olduğu yapılar şeklinde analiz edilir. Feminist teori, toplumsal cinsiyet, patriarka ya da erkek egemen ideoloji, yeniden üretim, hiyerarşik ikilikler ve cinsiyete dayalı iş bölümü gibi kavramlarla topluma ve hayata bakar. Görünmeyen kadın emeğinin özgünlüğünü vurgulayarak kadınların özel alandaki ev içi üretim ve bakım işlerini üstlenmeleriyle kamusal alanda iş yerlerindeki ikincil konumları arasındaki ilişkinin sürekliliğine dikkat çeker. Nasıl kadın ve erkek olunduğunun toplumsal olarak belirlendiğini ve bu cinsiyetçi rol kalıplarının zaman içinde ve ülkelere göre değiştiğini, dönüştüğünü savunur. Sonuçta eve ekmek getiren erkek ile iyi eş ve anne kadın şeklindeki cinsiyete dayalı iş bölümünün eğitim hizmeti taleplerini belirlediğini savunur. Marksist teori, kapitalist sistemi sınıf, sömürü, sermaye birikim süreci, artı değer ve toplumsal yeniden üretim gibi kavramlarla analiz eder. Meta, bu anlamda kapitalist toplumun temel yapı taşıdır.
Piyasada alınıp satılan her şey metadır. Sermayenin değerlenmesi için ve sermaye devir hızının kesintisiz işleyebilmesi için bin dokuz yüz seksenlerden itibaren eğitim ve sağlık gibi daha önce kamu tarafından üstlenilen ve parasız olan hizmetlerin piyasalaşma ve ticarileşme süreçlerine dikkat çeker.
Neoklasik modelde eğitim bir tüketim malı olarak ele alınarak standart fayda maksimizasyonu varsayımı çerçevesinde analiz edilir. Yeni bilgiler elde etmek için insanlar okula, üniversiteye gider. Ancak daha da önemlisi eğitim alarak gelecekteki getirilerini maksimize etmeye çalışırlar. Beşeri sermaye modelinde ise ilk akla gelen eğitimdir. Ancak bunun yanında sağlık, göç ve iş arama konularında bireylere bugünden maliyetler yüklese de gelecekte gelir artışı sağlanabilecektir. Bu programda eğitim hizmetleri nasıl tanımlanır? Beşeri sermaye teorisine göre birey eğitim yatırımına nasıl karar verir? Beşeri sermaye teorisine yöneltilen eleştiriler nelerdir? Ve hayat boyu eğitimle ilgili uluslararası kuruluşların yaklaşımları nasıldır sorularına değinildim. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Çalışma Ekonomisi kitabının altıncı ünitesinde yer almaktadır.